Merhaba arkadaşlar, ben Teknobas kanalından Selim. Bugün sizlere YouTube yorum yayınlanamadı hatasının çözümünü anlatacağım arkadaşlar. Bu hata nasıl bir şey? Öncelikle bugün e, başıma geldi ve çözümünü buldum arkadaşlar. Şimdi bir daha e, gösterebilir miyim hatayı bilmiyorum. Öncelikle tabii takipçilerimizden biri yorum atmış. Ben de altına yorum yazacaktım ve yorum yayınlanamadı dedi. Sayfayı yeniledim, yine yorum yayınlanamadı dedi. E, sanırsam bunun iki yöntemi var. Ben e, denedim, bir tanesi oldu. Videonun e, başındaydı direkt. Ben direkt videoyu aldım, sona getirdim. Hani izlemiş gibi sona getirdim. Sona getirdiğimde arkadaşlar yorumu paylaşabildim. Öncelikle ilk yöntem bu. İkinci yöntem de arkadaşlar güzel. E, Google Chrome'da e, bu hatayı verdi. İkinci yöntem de e, başka bir tarayıcıda denemek. Başka bir tarayıcıda deneyince oluyormuş sanırım. İşte Microsoft Edge var arkadaşlar. E, bir de Internet Explorer'da da deneyebilirsiniz. Bunun iki yöntemi var bu şekilde. Umarım yararlı olmuştur. Umarım e, sorunuzun çözümü gerçekleşmiştir arkadaşlar. Benim çözdüğüm şekil videonun sonuna getirdiğimde yorumu paylaşabildim. Umarım sizde de böyle yapınca geçer. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın.